İnandım. Şiir bir gevezelikti. Şimdi yüz yirmi sekiz harfli bir şiir var karnımda.
Abi başını geçebilirsin, çok uzun şiir okuyor.
Satırlar artık bomboş. Karnımda hissiz bir şiir var.
Ayıp insan.
İçimde durmadan bölünen şiirler. Birlikte yok olacağımız şiirler. Birlikte unutulacağımız şiirler. Hiç borcu olmamış şiirler. Ve bu yüzden çok acıyan şiirler. Acı
Ya chat var ya, o kadar ya o kadar komiksiniz ki. Yani gerçekten size bak, son bir yıldır size güldüğüm kadar hiçbir şeye gülmedim. Gerçekten söylüyorum. <laughs> Halilcan abi izler misin rica etsem? İkinci adamı kesin izlemelisin. Fena bir kapışma demiş. Ne bu? Kanka Allah aşkına beatbox atmayın. Gece saat üçü kırk altı geçiyor ya. Beatbox tamam çok güzel, iyi, hoş da kafa sikiyor biraz yani. Bunu da hep beraber bir kabullenelim be. Kerem Kafes Kademe bir ile ikinci ayını kutlamış. Kerem ikinci ayın kutlu olsun paşa. Nice güzel aylarına, eyvallah.
aniden dinen yağmurun dindiği gibi. Bazen sadece Tanrı öyle istediğinden. Sadece bir mağarada resim çizerim belki. Rüyaların büyük harflerle
Baba biz aynı <laughs> platformda yayın yapmıyor muyuz ya?
Evet, evet.
Ya hayır, ben şundan yana söylemiyorum yani. Nasıl böyle bir şey yapıyorlar söylemiyorum. Aynı bizi beni izleyen kişilerle aynı kişiler izlemiyor mu Heda'yı da ya? Neticede aynı platform.
Yo.
Nasıl bu kadar niş bir kitleye ulaşmış olabilir ya şiir okuyacak kadar? Allah Allah. Şiir ok- yani şiir okumanın Türkiye'deki kitlesi gerçekten niş yani, anladın mı? Aynı değil mi? Başka platformda mı yapıyor?
Yo, Twitch'te ama izleyici aynı değil.
Ha, izleyenler aynı diye anladım, tamam.
Biz özeliz.
başladığı bir ülkede. Üstümde kaldırılmış birçok şey var. Senin istediğin o mu? Güzel bir sahne olurdu. Füsun'un ela gözleri var. Ve pembe plastik fincanıyla kahve getirişi var. Ve bana anne deyişi var. Ve benim pembe fincandan pembe kahve içişim var. <laughs>
Ya yemin ediyorum var ya bak gerçekten şu yorumları, şu yorumları nasıl bir hayal gücü, nasıl bir yaratıcılıkla şu şakayı yaptığınıza gerçekten inanamıyorum ya.
<chuckles>
Aranızda var ya vallahi çok komik insanlar var yani. Hani
Ne dedi ya? Abi çok merak ettim.
<chuckles> Ben spam değil mi?
Be Behlül'le biter büyük ihtimalle.
Güzel.
Evet.
Ya şimdi biri burada, ben şimdi güldüm ya Hede şiir okurken. Biri atacak bunu buraya. <laughs> Diyecek ki ulan Efe Uygaç sen şiirden ne anlarsın be? <laughs> Sen şiirden ne anlarsın? Sanatı sevmeyen sanat düşmanı adam <laughs> diyecek birisi. Ondan sonra birisi oradan girecek, diyecek ki zaten bunun bu chat'i var ya diyecek. Bu o sap chat'iyle beraber hiçbiri sanattan anlamayan, sürekli insanları linçleyerek bir yerlere gelmeye çalışan insanlar bunların hepsi. Yazık yazık sizlere, yazık.
Efe, İçindekileri mi söylüyorsun sen çaktırmadan?
Hayır ya, gerçekten böyle yazacakları için birebir olanları birebir olanları söylüyorum yani.
Sanatıma, sanatıma sakin. Geçmişim, ondan sonra gelmişini geçmişini. Sonrasında
<laughs> Fırat abi ne diyor?
Arada bir sakin de.
Sakin. Ben
Çıkar mısın bardak? Bardak bardak. Çocuğum gerizek.
Gerçekten inanılmaz bir katman. Çok seviyorum Rammus'un böyle izleyicilerle toplandığı, yüz kişilik toplanıp bir şeyler yaptığı yayınları.
Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till
Eser abiyle video işi dediğim gibi arkadaşlar, pandemiyle alakalı ben merak etmeyin, Diyarbakır'a gidip Eser abiyi yağlayacağım. O konuda bir şeyiniz olmasın, şüpheniz.
Vardat oğlum, Vardat çalayım şunu, Vardat var aşağı Vardat'acağım oğlum, aşağı vur. Güzel. Çıkar beni buradan şimdi. Çıkmıyorum lan. Ya da kendim çıktım. Üf, boza bak.
Bu ne oğlum?
P U B G'ye yeni gelen bozuk var.
P U B G'ye böyle bir şey mi geldi?
Evet, evet, normal P U B G'ye.
Oğlum tam kafasına attım lan çocuğun. Helal lan bana.
Bir şekilde abi kalabalığın akışına bırak kendini.
Tabii tabii.
Ya!
Ya! Ya! Gerçekten.
Helal lan bana.
Hop, ya oldu galiba. Oldu galiba.
Geçtim.
Oldu galiba. Oldu galiba. kırk.
Abi bu Ferit Ghost ya.
Allah ghostluyor.
Abi ghostlamayın ya.
Aynen abi ya. Eray ghostluyor kesin bu arada.
Muti gelmiş, adam lazım mı demiş, adam olsa seni mi çağırırız mı diyor. <laughs> Şaka yaptım kankam, şaka yaptım.
İlkan,
Arkadaşlar zaten benim yayın olduğu için hiç yerini değiştirmedim kameranın, aynı yerde fark ettiyseniz.
Var. Buraya da bir bakmanız lazım.
Yapamazlar.
Kutay demiş ki sen de oynasana şu oyunu. Oğlum deminki bendim zaten. Valorant oynayan. Benim klibim diye o Kutay.
Oyunculuk şeyi benle değişti arkadaşlar. Bunu getiren benim Türkiye'ye. Patlat Cahego'ları. Patlat. Patlat Cahego'ları patlat. Sene iki bin on dört. Zannediyorlar tek oyun Counter Strike, LOL Legender, Zulu, Hulu, A U. Açtım yayında Prison Architect'i. İki tane oyun geliştiricisinin İngiltere'de kuytu odalarda tasarladığı bir oyundu. Dünya satış sıralamasında Türkiye birinci sıraya oturdu mu aylarca? Adamlar bana mail atıp kardeşim Allah razı olsun oyunumuz ne sattı lan Türkiye'de? Siz Türkler neymişsiniz dedi mi? Oyun Türkçe'ye çevrildi mi? Punch Club yok sattı. Biz burada ne oyunlar oynadık? Abi iki D oyun mu oynanır? Abi sen ne yapıyorsun? Bu görüntüler ne amünü amünü diyordunuz. P U B G diyor. Foxhole. Ulan oyun yok sattı. Birinci sıraya oturdu Türkiye'de. Sonradan öğrendik ki oyunun yapımcılarından birisi Türkmüş. Türk, Türk. Kanadalı şirkette çalışıyormuş. Adam Türk çıktı be. Malaka. Biz Türk'üz. Oyunda olmayan bir şey yaptılar. Bize özel sunucu açtılar. Bize özel savaş haritası açtılar. Bugün Welcome to the Game o kadar çok sattı ki bizim sayemizde o kadar çok sattı ki yeni çıkacak oyunu yirmi beş lira. yirmi beş liraya dışarıda makarna yiyemezsin. Makarna dürzü. Neden? Garanti mi? Garanti. Fiyatı belli. yirmi beş lira. Arkadaşlar yalan. Türkler oyun satın almıyor. Türkler oyunculuk nedir bilmiyor. Türkler oyundan anlamaz. Yalan. Evet. Evet, kaybettiğimiz bir kısım var. Evet. Evet. Avlarda kaybettiğimiz bir kısım var arkadaşlar. Onları kaybettik. Onları kaybet. Onları geride bırakacağız. Onları geride bırakacağız. Lanet olsun adamım. Onları kaybettik ve yolumuza devam edeceğiz. Evet. Macmi'de kaybolan insanlar var. Olabilir. Ama Welcome to the Game'de üçüncüsünde Cinci Ahmet Hoca'nın web sitesini Deep Web'de dolaşırken de göreceksiniz.
sekiz yüz altmış dört sekiz dakika altmış dört saniye değildir arkadaşlar. Onu altmışa bölüyorsunuz. Anladın mı? Anladın chat?
Chat niye böyle yapıyorsunuz? Aman Allah. Aman Allah. Aman Allah. Chat.
Hazır mıyız? Dur oğlum dur. Ses ayarlandı mı? <clears throat> Bakayım yapabileceğim mi?
Evet. Hadi.
Oo, nefesim bitti. Oğlum
Bu kadar mı dayanıyorsun ya?
Oğlum bir şeyler can çekişiyor lan. Ya, yardımı.
Karşı takımın bu hale gelmesine vesile olan kişi ben miyim?
Evet, yendiğin için hırslandılar.
Ben gurur duyuyorum kendimle. En azından bir oyuna e, dört tane e, olmasa da üç tane profesyonel oyuncu katmışım. E, Didem Mezarcı hala çok kötü oynuyor.
Take a look. Oh! Oh no. Oh no. Estağfurullah.
Hocam ben kimseye bakmadım. Ben kopya çekmedim arkadaşımdan. <gasps> Hocam e, kopya çekmedim. Kafanı koparırım senin.
Vallahi billah.
Aa! Aa!
Batuhan bitmiyor bu.
Kapanmadı.
Bitmiyor oğlum.
Bella vallahi billah. La Costos favela. Merve bella bella.
Oh Allah Allah.
Ben bir bakayım bu animeye. Nasıl olsa bir poğaçayım zaten.
Şimdi ben anlatıyorum, beni iyi dinle. Ben mesela okuldan sonra babama, aslında babam değil annem verirdi bana para çünkü babam evde yoktu genelde. Babam giderdi ıra mıra tızır kapardı. Yani babam ben evde görmem mucizevi bir olaydı. Geldiği zaman da bir gün anam odaya girerlerdi. Sonra babam tekrardan çıkardı yola. <laughs> Sonra iki kardeş daha. Anladın mı? Babam bizi böyle çoğalttı. <laughs> Oraya karıştırmaya gerek yok. Ananı sikip düştü başa. Neyse. <laughs> Ana bizim eve uğrardı, babam giderdi.
Gidip geleceğiz.
Zaten öyle yapıyorsun.
O hile değil.
Abi birisi beni itti ya. Cenker.
Ben değildim bu iten.
Götümdeydin. Lan sen
Bu oyun ne ya? Adı ne bunun?
Bilmiyorum.
Cavit bu arada Ahmet'e on birinci ayını hediye etmiş. Ahmetciğim on birinci ayın kutlu olsun. Artık bir seneye bir ay kalmış. Hadi bakalım. Umarım nice güzel senelerimize. Cavit çok teşekkürler. Fall Fall Guys. Çok güzel oyun. Tamam tamam. Ağustos dörtte çıkıyor.
Sendin zaten.
Gel bu iki saatte gidip geleceğiz.
Zaten öyle yapıyorsun.
O hile değil.
Abi. Burada hayır, bu arada şöyle. Cenker'in suçu.
İncirler olana kadar kalsaydın bari. Bak bu bir yetenek değil mi? Ne bak, detoneyi kontrol ediyorum abi. Böyle bir şey olabilir mi yani?
Tabii.
Abi Korona gibi. Olabilir.
Hakikaten böyle bir şey görmemiştim yani.
Necu bir anda yayından dört yüz kişi çıktı, ne yaptın ya?
Bak oğlum o komik videolar bittiği için o ayrı bir taraf.
Sus anneanne. Yayıncıyla oynuyorum.
Abi bu ne?
Dur.
Yusuf yeter
kalbimi kırdın.
Emine teyze yayıncıyla oynuyorum, bitsin kapatıyorum.
Bak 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 yemek. Babanı ararım saat on bir yeter kesesine.
Abi niye bana öyle bakıyorsun? Abi babasını arıyor. Bence atalım bunu. Aile içi tartışma çıktı. Aile içi tartışma çıkar.
Tam muavin veriyorum. Bekle.
Sayın yolcular.
Aga. Aga. Aga Klem.
Balım.
Ey gidi be. Ulan ne güzel oyundu ha. Mekanik yüz bit yollamış. Yeter artık lütfen, acı çekiyorum. Ne çok komik değil. E kanka izlemezsin. Yani şimdi adamı koymuşlar şeye, compilation'a. Demek ki izleyicisi komik bulan birisi koymuş. Boş ver, sen de izlemezsin komik bulmuyorsun. Şimdi bana burada başka yayıncı ile ilgili böyle bir şey söylettirmeyin. Neco'yu da çok severim, iyidir.
İki taraftan ses gelmesin. Alo. Sayın yolcular, ihtiyaç molası lokasyonumuza gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar ee, Clem ölmedi bu arada.
Otobüsümüz tam olarak iki dakika sonra kalkacaktır. Lütfen beş geçe burada olunuz. Teşekkürler.
Murat çok iyi gidiyor. Aa, isimleri açabiliyormuş. Adamı geri attım.
evet, evet.
Adamı geri atabiliyormuşum.
Gördüm gördüm.
Adamı geri atabiliyormuşum.
gördüm.
Bunda da deli bir oyun oynuyorum.
Vay be, Kemal'in sikine bak. <laughs> Şakaya bak, şakaya şakaya. Nasıl şaka? Tam bir yirmi sekiz şakası.
Ne?
Adam olacaksın, tamam mı?
Adamı niye bayılttın?
Ee, green screen yaparken çerçeve zaten saçma duruyor. Bak kameramı ben zaten şöyle... Oğlum gerizekalı gibi hissettim kendimi ya. Anladınız o hizayı. Döndüremiyorum elimi oraya bakıp. Ekranda.
Allah aşkına yapsana.
Çevir. Evet.
Oğlum Salak mıyım lan?
Ne yapıyorsun oğlum?
Dur bir dakika.
Şu hareketleri var ya montajlarda Merak etme.
Döngüyü alın. Uyuma. Siz de yapışın videoya. Böyle bir döngüyü alın uyumadan önce. Şu çocuk büyüsün ya. Bir büyütemedik. Aylardır uğraşıyoruz ya. Canımız çıktı. <laughs> O kadar paylaşıyoruz ama. Şaka yapıyorum. Gayet iyi video. Gayet güzel bir video.
Diye oyun. Abi sen oynatıyorsun diye tek atmasınlar sana.
Kardeşim cinnet geçiyor. Bak ne diyor?
Ne?
Abi çok moralim bozuldu ya. Moralim bozuldu ya.
Londra'da yaşıyorum, dokuz yüz elli yüz elli alıyorum. Aylık elli pound ödüyorum abi. İşte Türkiye'de keşke böyle şeyler olsa.
Abi video oyunla kamerayı benim aynı yerde kullanıyor olmamız çok kötü oldu ya. Sadece ben kullanıyordum. Herkesin videolarını rahat rahat izliyordum.
İngiltere bizi
Şimdi seninkinde de taşımak zorunda kalacağım artık.
Kıskanıyor. Hadi bakayım.
Abi sence bu zamanda eskort çağrılır mı? Ben pezevenk miyim ya? Bana niye bunu soruyorsunuz ya?
<laughs> En sevdiğim saçma ya bak. Gerçekten saçma. Adam flash atıyor. Ben flash'ına vurabiliyorum. Saçma abi. Böyle bir oyun olamaz. Mekanik yok yani. Yani şuradan şuraya pençe attım lan.
Ya, ya.
Pençe attım lan.
Ya, ya gerçekten sensin değil mi? Vallahi sağımdan geldi. Yani sağımdan geldi ben. Ben de diyor ya öldüm.
O kadar güzeldi ki timingi.
Yani, Ya mutlu musun şu an?
Evet.
Lan ne üçü, ben bir buçuk lira olduğu zamanı hatırlıyorum. Bak net hatırlıyorum. Lahmacunun bir buçuk lira olduğu zamanı.
Ben bir liraya tavuk döner yediğimi hatırlıyorum.
Ben ne bir lirası oğlum? yirmi beş kuruşa yediğimi hatırlıyorum.
<laughs> Boku çıkacak değil mi bu muhabbetin?
Dur dur abi izle.
Yemin ederim yirmi beş kuruşa yiyordum.
bin dokuz yüz seksen
Hatta elli kuruşa.
Çift lavaşlı falan herhalde.
Yok. elli kuruşa iki tane tavuk döner, bir tane ayran veriyorlardı. Kampanya vardı.
Ne zaman abi?
on liradan aşağı
Abi ben ilkokula gidiyordum işte. Okula.
Birazcık daha zorlarsam farklı yayıncıya benzeyeceğim.
Yazık.
Böyle iyi bak, tam kestim.
Avucun içi soyulmuş mu lan?
Avucumun içi soyulmuş mu? Kardeşim otuz bir çekmekten değil spor yapmaktan aslanım, sen bilmezsin bunları. Hadi bakayım. Bas Lijo, bas oğlum.
Bir dakika. Ne oldu?
Hello. Hello my beautiful guys.
Ah, senin kullanacağın kulaklığı s**eyim.
Güzel video olmuş abi. Ellerinize sağlık valla. Wow. Evet. Bu videoyu da hayırlısıyla tamamladık.